Dersimizde Arduino ile park sensörü yapmayı öğreneceğiz. Bunu yaparken HC-SR04 yani uzaklık sensörü, 3 tane led, 1 tane buzzer kullanacağız. Başlayalım. Arduino'muza taktığımız ledleri, buzzer'ları, sensörden çıkan pinleri Arduino'muza taktık. Bunları kodda belirtelim. Neyle belirtelim? Int'ten belirtelim. Int kırmızı ledimiz var. Kırmızı ledi uzaklık çok yakın olduğunda kullanacağız. 13'e takalım. Int yeşil ledimiz var. Yeşil led 12'ye takalım. Yeşil ledi de uzaklık uzak olduğunda kullanacağız. Bir de neyimiz var? Sarı ledimiz var. Sarı ledi de uzaklık ara bir değerde olduğunda kullanacağız. 11'e taktım. Bir de bizim mesafe, süre gibi değişkenler oluşturmamız gerekiyor. Ama bunların değerlerini şimdi vermeyeceğiz. Bunların değerlerini sensörden gelen değere göre vereceğiz. Mesafe noktalı virgül. Herhangi bir değer vermiyorum. Bir de süremiz var. Süreye de herhangi bir değer vermiyoruz. Neyimiz kaldı? Buzzer'ımız kaldı. Buzzer. Kaça takalım buzzer'ı? 10. pine takalım. Bir de sensörden çıkan trig ve echo pinleri var. Bunları nereye takalım? Int trig eşittir 9. pine takalım. Int echo. Echo'yu kaça takalım? 8. pine takalım. Tamamdır. Pinleri hallettik. Şimdi void setup'a yani bir kere tekrarlanan bölüme geçebiliriz. Void setup açtım, kapattım. Burada ne yapalım? Pin modeleri belirleyelim ve seri haberleşmeyi açalım. Pin mode'de ne yapıyorduk? Output ve input'ları söylüyorduk. Output neydi? Input neydi? Output bir veri gelmeyeceği anlamına geliyordu. Input bir veri geleceği anlamına geliyordu. Bizim burada input'umuz echo pini, diğerleri output. Yani hiçbir veri gelmeyecek. Pin mode dedik. Ne yapalım? Kırmızı led'den başlayalım. Kırmızı led virgül output. LED'den bir veri almayız. Pin mode sarı ledimiz var. Sarı led virgül output Alta geldim. Pin mode. Neyimiz kaldı? Yeşil ledimiz kaldı. Yeşil led virgül output. Başka neler var? Buzzer var. Bir de trig ve echo var. Bunları da belirleyelim. Pin mode, buzzer. Ne diyelim buzzer'a? Buzzer'dan da bir bilgi almayacağımız için buzzer'a da output diyoruz. Pin mode. Neyimiz kaldı? Trig pinimiz kaldı. Trig virgül output veriyoruz. Trig'ten de herhangi bir veri almayacağız. Pin mode, echo, echo'muzda input. Echo'dan bir veri alacağız ve bu aldığımız veriye göre uzaklık ölçümünü yapacağız. Bir de seri haberleşme açacağımızı söylemiştik. Bunu da yapalım. Serial nokta begin'dan açalım. Hangi baud değerinde açalım? 9600 baud hızında açalım. Tamamdır. Void setup'taki işimiz bu kadardı. Şimdi void loop'a geçebiliriz. Void loop açtım, kapattım, açtım. Void loop neydi? Void loop bir döngüydü. Yani burada sürekli olmasını istediğimiz, sürekli sorgulanan değerleri gireceğiz. Mesela ne gireriz? Uzaklık ölçümünü hep almak isteriz, değil mi? Biz bir kere uzaklık ölçümünü almak istemeyiz. Ya da biz ne demiştik? Bu uzaklık ölçümüne göre led yakacağız, buzzer'ın sesini çıkartacağız. Ama bunu bir kere yapmak istemeyiz. Hep ölçümü yaptırmasını isteriz. Hep sorguya bakıp, yani uzaklığa bakıp ledleri, buzzer'ı yakmasını isteriz. Bundan dolayı void setup'a değil buraya giriyoruz. Ama pin modeleri sürekli tekrarlamaya gerek yok. Yani ben neden buraya koyayım pin modeyi? Sürekli kırmızı led output, kırmızı led output diye tekrar etsin. Buna gerek olmadığı için void loop'a girmedik. Şimdi ölçümü yapmakla başlayalım. Digital write'dan yapalım. Yazdırma işlemi yapıyoruz. Trig virgül high. Trig'e bir enerji gönderdim. Geldim buraya. Delay dedim. Delay microseconds kullanacağız burada. Yani mikrosaniye. Belirtelim. Ne diyelim burada? Kaç bin mikrosaniye beklesin. Alta gelelim. Digital write Trig'in giden enerjiyi kesiyorum. Low verdim. Bu şekilde ölçümü yapıyoruz. Neyimiz var bir de? Süreye değer vermemiz gerekiyor. Süreye de değer verelim. Bunun değer verirken ne yapacağız? Pulse ını kullanacağız. Nedir peki bu? Trig, buradaki belirleyeceğimiz pinde trig ve high vurgularını okur. Yani enerji gönderimlerini okur. Bunu istiyoruz. Hangi enerjiyi okusun? Echo'yu okusun. Echo virgül high diyelim buraya. Sürenin değerini de bu şekilde vermiş olduk. Mesafeye de değer verelim. Mesafe eşittir. Neyle değer verelim? Süreyi bölerek değer verelim. Süre bölü 2'ye böldük. Yanına geldik. Tekrar bölelim. Bu sefer ne diyelim? 29.1'e yapalım. Ve noktalı virgülü koyalım. Bu sayede ne yapmış olduk? Ölçümü yapmış olduk. Bir de bekleme yapalım. Ne yapalım? 1 500 yarım saniye beklesin yani. Serial print ln ile bunu yazdıralım. Serial print ln ne diyelim buraya? Mesafeyi yazdırmasını isteyelim. Yani bu değişkeni yazdırmasını istiyorum. Bu değişkenin içinde de bizim mesafemiz var. Yani sensörden gelen değer var. Evet, buradaki işimiz bu kadardı. Ölçümü yaptık. Şimdi ne yapacağız? LED'lerimizi bu ölçümlere göre yakacağız. Buzzer'ımızı çalıştıracağız. Gelelim buraya. Bir koşul oluşturalım. Bir if koşulu oluşturalım. Biraz boşluk bırakalım. If koşulu oluşturalım. If'i nasıl yapıyorduk? Parantez içinde koşulu giriyorduk. Girelim. Ne olsun burada? Neyi karşılaştıracağımızı söylüyor. Neyi karşılaştıracağız? Mesafeyi karşılaştıracağız. Mesafe. Neyi karşılaştıracağız peki? Mesafeyi karşılaştırdık. Peki iki tane olması gerekiyor. Yapalım. Mesafemiz, mesafeden gelen değer 10'dan küçük ya da 10'a eşitse altına girdiğimiz kodları uygulamasını istiyoruz. Gelelim buraya. Ne uygulasın? Bu bizim en minimum uzaklığımız olsun. Yani bizim kırmızı ledimiz yansın, yeşil led kapansın, sarı led kapansın, buzzer'ımız çalışsın. Gelelim buraya. Ne yapalım burada? Digital write diyelim.
Kırmızı led virgül high veriyorum. Kırmızı led'e enerji gönder. Alta geldim. Digital write dedim. Diğerlerini de kapatıyoruz. Yeşil led virgül ne diyelim? Low diyelim. Digital write sarı ledimiz var. Sarı led virgül low. Neyimiz var bir de? Buzzer'ımız var. Buzzer'ımızı da biraz daha farklı bir şekilde çalıştıracağız. Buzzer'ın ne yapalım? Kalınlık, incelik değerlerini vererek çalıştıralım. Nasıl yapıyoruz bunu? Tone ile yapıyoruz. Tone arasına neyi çalıştıracağını söylüyoruz. Buzzer'ı çalıştır. Virgül bir de kalınlık ve incelik istiyor. 1000'e 200 inceliğinde çalıştır diyelim. Evet. Boşluk silelim buraları. Burada ne yaptık bakalım. Eğer geliyor buraya okuyucumuz okuyor. Bak buradaki değerleri okuyor. Mesafeden gelen değere baktı. Burada bizim koşulumuzu gördü. Mesafeyi gördü. Mesafeyi şu an okuyor. Mesafeye bakıyor. Mesafemiz ondan küçük mü veya eşit mi diye bakıyor. Eğer ondan küçük veya eşitse buradaki koşulları uyguluyor. Ne yapıyor? Kırmızı ledi yakıyor, yeşil ledi kapatıyor, sarı ledi de kapatıyor. Buzzer'ımız da 1000'e 200 inceliğinde çalıştırıyor. Tamamdır. Gelelim buraya. Else if koşulu oluşturalım bir de. Else if arasına koşulumuzu girelim. Ne olsun koşulumuz? 11 ile mesafe diyelim. Bir aralık verelim. 11 ile virgül 25 arasındaysa, mesafemiz 11 ile 25 arasındaysa altına girdiğimiz kodları uygulasın. Ne yapsın? Sarı ledi yaksın. Ara değer yapalım. Digital write diyelim. Digital write. Gelelim buraya. Ne diyelim? Yeşil led virgül low. Yeşil ledi kapattım. Digital write. Ne yapalım burada? Kırmızı ledi kapatalım. Kırmızı led virgül low. Digital write.
Ne yapalım burada? Neyimiz kaldı? Sarı ledimiz kaldı. Sarı ledi de yakalım. Bir de ne var? Buzzer'ımız var. Buzzer'ı da kapatalım. Ara değer olduğu için buzzer'ı çalıştırmayacağım. Nasıl kapatıyoruz? Buzzer virgül low diyerek kapatıyoruz. Bu koşulumuz da böyleydi. Burada ne oluyor? Mesafemize bakıyor. Ardından buradaki sayılara bakıyor. 11 ile 25 arasındaysa mesafe geliyor, burayı uyguluyor. Ne yapıyor? Yeşil ledi kapatıyor, kırmızı ledi kapatıyor, sarı ledi yakıyor, buzzer'ımızı da kapatıyor. Evet, bir tane daha koşul oluşturalım. Bu koşulda ne yapalım? Mesafemiz 25'ten büyükse diyelim. If diyelim. Açtım. Süslü parantezi, geldim buraya. Ne diyelim? 12 ya da mesafe diyelim. Mesafemiz 26'dan büyükse diyelim. Mesafe 26'dan büyükse buraya girdiklerimi uygulasın. Digital write. Ne yapalım burada? Sarı ledi kapatalım, kırmızı ledi kapatalım, yeşil ledi yakalım. Yeşil led virgül 2 verdim, yani yaktım. Digital write. Ne yapalım? Sarı ledi kapatalım. Digital write diyelim tekrar. Buzzer'ı kapatalım. Buzzer virgül low. Neyimiz kaldı? Kırmızı ledimiz kaldı. Kırmızı ledi ne yapalım? Digital write'dan kapatalım. Kırmızı led virgül low. Evet. Park sensörü bu kadardı. Şimdi kısa bir özet geçelim. Ardından çalışma videosuna geçelim. Burada pinleri belirledik. Buradakilere daha sonra bir değer ataması yapacağız. Void Setup'a geldik. Void Setup'ta pin modelleri belirledik. Ne yaptık? Kırmızı LED'e, LED'lere, buzzer'lara ve trig'e output verdik. Yani herhangi bir veri gelmeyeceğini söyledik. Echo'ya ne yaptık? Echo'ya da input dedik. Yani bir veri geleceğini söyledik. Serial begin, serial haberleşmeyi açtık ve portunu 9600 olarak belirledik.
Bir kere okunacak bölüm bu kadardı. Peki başka ne yapmışız bakalım. Kapattık burayı. Void loop'a geldik. Sürekli tekrar eden bölüm. Burada bir okuma yaptık. Digital write trig high dedik. Trig'e enerji gönder. 1000 mikrosaniye bekle. Trig'e enerjiyi kes. Daha sonra bu vurguları okumasını istedik pulse pin'den. Yani low'ları, high'leri okumasını istedik. Ve echo'ya high vermesini istedik. Ve bu değerde süre değeri olmasını istedik. Daha sonra mesafeye değer verirken de süreden gelen değeri 2'ye böldük. Daha sonra 29.1'e böldük. Ve yarım saniye beklemesini istedik. Ve mesafeyi yazdırmasını istedik. Yani buradan çıkan sonuç bizim mesafemiz oldu. Koşullara bakalım. Bir koşul oluşturduk ve mesafeden gelen değer ondan küçük veya eşitse bizi buraya göndermesini istedik. Bakalım mesafe 10'a küçük ya da eşit. Kırmızı ledi yak, yeşil ledi kapat, sarı ledi kapat. Buzzer'ımızı 1000'e 200 inceliğinde çalıştırmasını istedik. Peki 10'a küçük veya eşit değilse ne olacak? Bunları da burada belirledik. Burada ne yaptık? 11 ile 25 arasındaysa mesafemiz, altına girdiklerimi uygulamasını istedim. Buzzer'ı kapattık, sarı ledi kapatmadık, kırmızı ledi kapattık, yeşil ledi kapattık. Burada da mesafe 26'dan küçükse bunları uygulamasını istedik. Yeşil ledi yaktık, sarı ledi kapattık, buzzer'ı kapattık, kırmızı ledimizi kapattık. Bu sayede ne yaptık? Park sensörümüzü tamamlamış olduk. Çalıştırıp bakalım. Herhangi bir hatamız var mı? Herhangi bir hatamız yok. Evet. Şimdi çalışma videosuna geçiyoruz. Bu dersimiz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikler veya bana soru sormak isterseniz yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz.
Evet, şimdi çalışma videosuna geçebiliriz. Şu anda 26 santimin uzağında olduğum için yeşil led yanıyor. Çalıştıralım. Ara değerimize geldi. Çok yakınlaştığımda, yani 10'a eşit veya 10'a küçük olduğumda da kırmızı ve buzzer yanıyor. Çalışma videomuz da bu kadardı.